Herkese merhaba. Harika bir sırt serisiyle sizlerleyim. Ellerini başının arkasında birleştir. Öne doğru yuvarlan, daha sonra arkaya doğru iyice esne. Bu hareketi yaparken boynunu çekmemeye dikkat et. Asıl hareketin sırtında olduğunu hisset. Esnetmek istediğin tarafın bacağını öne al. Bileğinden tut ve yana doğru iyice esne. Aynı egzersizi diğer tarafın içinde yap. Ellerini boynunun arkasında kenetle ve kollarını yukarı kaldır. Videodaki gibi yukarı ve aşağıya hareket ettir. Ellerini belinin arkasında kenetle. Yavaşça yukarı doğru kaldır. Kollarını yukarı kaldırırken aynı zamanda başını da öne doğru esnet. Ellerine seni çok zorlamayacak 1-2 kilo civarında ağırlık al. Mini squat pozisyonuna gel. Kulaklarını omuzlarından iyice uzaklaştır ve boynunu sıkıştırma. Kollarını yana doğru aç. Aynı pozisyonunu koruyarak kollarını geriye doğru kaldır. Aynı pozisyonda kürek kemiklerini birbirine doğru yaklaştır. Dirseklerini bükerek kollarını arkaya doğru çek. Omuzlarını gövde yanında sabitle. Hareketin dirsekten olmasına dikkat et. Dirseklerini bük ve aç.
Herhangi bir duvar köşesine geç. Bacaklarını omuz genişliğinde aç. Ön kollarını duvarda sabitle. Öne doğru iyice esne ve gevşe. Videomu faydalı bulduysanız videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.